Altında kimin imzaları vardı?
Sevr'in üç kişidir.
Aha, geçen şey.
Rıza Tevfik.
Rıza Tevfik Bölükbaşı, sonra Rıza Tevfik, Reşat Halis ve şey, ee, Hadi Paşa.
Onu tekrar.
Üç kişi imzası vardır. Damat Ferid'in yoktur. Herkes Damat Ferit zanneder.
Damat Ferit yok, Damat Ferit yok.
Damat Ferid'in yoktur.
Damat Ferit yok.
Yalnız affedersin, ben o dönemin gazetelerine biraz baktım. Sevr'den önce bir ümit var basında.
Damat Ferit mi?
Yani şu ümidi var.
Evet, evet.
Yani yine tam açıkça yazamıyorlar ama bir şey olacak. Sevr bir kabus gibi çökmüş o dönemde. Yani o sansürlü basına rağmen. Yani çok büyük bir
Bu devlet bitmişti biliyorsun.
Vadet, Vahdettin'e dair hiçbir şey yoktu değil mi kağıtta?
hayal kırıklığı. Yani Vahdettin imzalamıyor.
Vahdettin imzalamamıştır. Şimdi Sultan Vahdettin, e onu hep söyledik biz.
Tamam. Hayır, bunu açıklayın da. Tek, ha, işte tek derdim o yani.
Ondan sonra peki diyorlar o delegeleri Japon İmparatoru mu gönderdi? Sultan Vahdettin gönderdi.
Yani ben doğrusunu biliyorum. Doğrusunu bilmeyen için tekrar yine
Anlat o zaman sen.
Ya onu ne kadar anlatsanız bile e, şimdi e, seyirciler e, tekrar tekrar aynı soruyu, bunu e, daha böyle
şey yapın diyorum. Vurgulu vurgulu söyleyin.
Şöyle oluyor.
biraz şey anlatmak lazım olur.
Bir şeyde seyrediyorlar. Öteki programda seyretmeyen bir seyirci soruyor tabii. Onlar da haklı.
Evet.
Yani onu
Efendim, e, Sevr'i imzalayan delegeler Sultan Vahdettin tarafından gönderilmiştir. Evet. Bir anlaşma yapmaya mecburdular. Daha doğrusu bir anlaşma imzalamaya mecburdular. İşgal daha da büyüyecekti. Fakat Sultan Vahdettin dediği şudur. Hatta kendi ifadesiyle neydi o söz? Ee, bir Fransa yazmıştı o kısmı. Türkçesiyle yani uğursuzluğun, belanın ta kendisiydi. Zaman kazanıp tasdik etmedim zaten meclis kapalıydı diyor.
Saltanat Şurası diyor. diyor.
Ha?
Saltanat Şurası.
Saltanat Şurası geçerli şey değil de Saltanat Şurası sadece danışma şeyidir.
Hı hı.
Odur.
Orada kabul ediliyor mu?
Saltanat Şurası edilmişti ama o da bir şey, Ferit Paşa'nın bir üç kağıdı var.
Vardır.
Bir şeyle bir ayağa kalkmalar falan var orada.
Hmm.
Ama bir kişi vardır, Konyalı bir hocadır. Şu şekilde kabul edilmez der. O dendiği anda şey ayağa kalkıyorlar, kabul edilmiştir diyorlar, bitiyor.
Hmm.
Hatta çıkarken şey Sultan Vahdettin e, halife o zaman Veliahtı Abdülmecid Efendi'nin koluna girmiş. Hale bak der, karılar gibi ağlıyorum der. İfade aynen böyledir.
Hmm.
Kendi yazdı, karılar gibi ağlıyorum der. Ama Sevr yırtılmıştır, çöplüğe atılmıştır. Lozan yapılmıştır. Ama e, ille Lozan'a hezimet diyorsanız Allah akıl fikir ihsan etsin. Başka diyeceğim bir şey yok.
ders kitaplarına bir bakmak lazım. Geçen gün ben Erhan Hocama söyledim de
Ders kitaplarında hezimet falan demez ya.
Hezimet falan
Yani bu
yani
demez.
şu, bizim öğrencilik yıllarımızdan
onu yani
Lozan'ı yenilik diye öğretiyorlar.
itibaren e, ben öğrencilik yıllarımda onu
Şey, yenilgi diye öğretiyorlar ders kitaplarında.
Sevri.
Lozan'ı da, Lozan'ı da öyle öğretiyorlar.
Sevri.
Lozan'a ne diye?
Ders kitapta bazı var mı
Yenilgi.
Yok, yenilgi diye göstermez.
kitaplarda?
Hiç imkanı yok.
Siz öyle mi okudunuz?
Hiç imkanı yok.
Yok, Serp, tamam.
Ben de öyle miydim?
Sevri.
Serp, Serp, Serp karıştırdım.
Sev, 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 sev. Lozan öyle göstermez. Ders kitaplarında gösterilmez. Müfredata aykırı. Şimdi
Ama şey, o piyasada çok kitap var.
ya şimdi ben hayır bu şöyle oluyor.
Lozan'da çok şey kaybettik diye.
Şimdi öğrencilik yıllarımdan ben hatırlıyorum o seksenli yıllarda.
Kayıpları yazıyor zaten.
Ee, şimdi belli mahfillerde şu konuşulurdu. Yani belli yerlerde insanlar şunu derdi. İşte yani resmi tez gayri resmi tarih hikayesi var ya. Gayri resmi tarih inşa ediliyor. Yani resmi tarih inşa edildiği gibi. İşte size Lozan zafer vesaire deniliyor ama Lozan böyledir. Yenilgidir, mağlubiyettir. İşte şu kitap, şu kitap okuyun, bu kitap okuyun, Musul'u alamadık vesaire diye.
Kime karşı mağlup olmuşuz?
Tabii bu aslında biliyorsun e, ilk mecliste
Kim veriyordu ki Musul'u? Bir de şeyi bilmiyorlar. Yani Lozan'da Musul verilmemiştir.
evet.
Lozan'da Musul ileri tarihe bırakılmıştır.
Tabii, e, yani problemi öteliyor orada.
Onu bile bilmiyorlar.
Öteliyor.
Yani Lozan Irak sınırını çizmemiştir sevgili seyirciler.
Yani şey, şey Said, Şeyh Said çıkmasa yani evet.
İleri tarihe bırak. Şeyh Said isyanı çıktı, Musul gitti.
Yani bir kısmı kurtulurdu tamamı alınamasa bile.
Budur.
Ve bir de şunu anlatmak lazım. Daha önce burada ben söyledim. Mesela ben yarınki ben de yazımda onu yazdım. Bağdat Demiryolu tekrar aktif hale gelmesi düşünülüyor. Yani Irak'ta İstanbul Bağdat arasında. Geçen asırda bin sekiz yüz doksan sekizden sonra İngilizlere Bağdat Demiryolu'nun verilmesi Birinci Dünya Savaşı'na sebep olmuştur. Yani bu tabii bu sırf demiryolundan dolayı değil. Bağdat Demiryolu demek Almanların Orta Doğu'ya hakimiyet kurmaları demektir. İngilizler bunu kabul etmemiştir. O rekabetin sonucunda Birinci Dünya Savaşı çıkmıştır. Yani savaşın bütün sebebi Birinci Dünya Savaşı'nın Orta Doğu'ya hakim olmaktır. Şimdi İngiltere o kadar savaşmış.
Hala kadar da bugün de öyle.
Efendim?
Hala bugüne kadar da şu
Tabii İngiltere o
Tabii canım.
Orta Doğu'nun
kadar
Onun yerine Amerika
kim varsa evet evet.
savaşmış.
aldı tabii.
Ondan sonra o petrol yataklarının ne kadarını Türkiye'ye bırakabilir? Yani şu olabilirdi yalnız ben. Ee, bir kısım sınır biraz daha ileride olabilirdi. Yani o e, o görüşmelerde. Yani Musul'un tamamını bize vermeleri mümkün değil zaten.
O zaman dedem o güzel o zamanlarda sınırı çizmiş deseniz ya.
Yani.
Yani o oradaki.
Ee, Abdülhamit fark. Ya farkında petrolün büyük bir
Lozan bir milleti yeniden ayağa kaldırmanın sonucudur. Mete İsa Karaço son derece doğru efendim. Haklısınız.
Sonunda anlayan biri çıktı.
Bir, bir tane geldi neyse. Hayır. Çoğunluğu o şeydidir de Lozan böyle değildir cevap vermeye tenezzül etmezler. Bu saçma sapan görüşlere.
şey diyorlar.